Binbir Gecce dizisinin setinde tanıştığı Halit Ergenç ile evliliklerinde on iki yılı geride bırakan Bergüzar Korel, oğlu Ali'yi iki bin onda kucağına alarak ilk kez annelik duygusunu tatmıştı. iki bin yirmide ikinci çocuğu Han'ı dünyaya getiren oyuncu, Kasım iki bin yirmi birde Lila'yı kucağına alarak kız bebek sevinci yaşamıştı. Sosyal medya paylaşımlarıyla sık sık gündeme gelen Bergüzar Korel, gözlerden uzak tuttuğu çocuklarıyla fotoğraflarını Instagram hesabından yayınladı. Doğal güzel Bergüzar çocuklarının yüzünü göstermemeye özen gösteren otuz dokuz yaşındaki oyuncunun makyajsız güzelliği de dikkatlerden kaçmadı. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece Gecce'ye link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.